Merhabalar. Bugün A K P anayasacılığı üzerine bir şeyler söyleyeceğim. A K P anayasacılığı iki bin ikide başladı. A K P'nin iktidara gelişiyle birlikte başladı. Ben sevgili meslektaşım, kürsüdaşım Mülkiye'den Dinçer Demirkent'le birlikte bu konuda iki makale yazdık. Birbirini takip eden makaleler yazdık. Orada iki bin yediden başlattık A K P anayasacılığını. iki bin ikiden değil. Oysa iki bin, iki bin ikinin sonu iki bin üçün başında bir meşhur anayasa değişikliği vardır. C H P ve A K P'nin birlikte ortaklaşa yaptığı. iki bin dörtte de bir anayasa değişikliği vardır ama bizlerin A K P anayasacılığı dediği anayasacılık iki bin yedi yılında başlattı. Biraz kısaca onun mantığından size söz edeyim. iki bin ikide malum Kasım seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi iktidar oldu. Abdullah Gül'e hükümeti kurma görevini verdi Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer. Hükümet kuruldu. Fakat hareketin gerçek lideri o esnada yasaklıydı. Malum okuduğu bir şiir nedeniyle hüküm giymişti Recep Tayyip Erdoğan ve yasaklıydı. Dolayısıyla tuhaf bir durum söz konusuydu. Hareketin gerçek lideri o sırada mecliste değil, partinin başında değil. Böyle bir tür emanetçi hükümet gibi bir durum vardı. Bunun üzerine baraj nedeniyle iki bin iki seçimlerinde yüzde on seçim barajı nedeniyle geçerli oyların yüzde kırk beşi yaklaşık baraj altı kaldığı için ve çöpe gittiği için iki büyük parti A K P yüzde otuz beşlere tek başına iktidar olmuştu ve muhalefet partisi de Cumhuriyet Halk Partisi meclisteydi. İkisi anlaştı, uzlaştı. Baykal C H P'si ile A K P uzlaştı ve anayasanın iki maddesi bir kişi milletvekili olabilsin ve hükümetin başına geçebilsin diye değiştirildi. O maddelerden biri seçilmeye engel suçlardan birinde fiilin bir sözcük değiştiriyordu ve Recep Tayyip Erdoğan'ı milletvekili seçilebilir hale getiriyordu. Ama o hale geldikten sonra da bir an önce seçim olması lazım. Dolayısıyla erken seçim, ara seçimi düzenleyen maddede de bir değişiklik yapıldı ve onun üzerine malum hatırlayanlar olacaktır mutlaka Siirt'teki seçim iptal edildi. Erdoğan orada seçime girdi, milletvekili oldu. Abdullah Gül hükümeti istifa etti. Necdet Sezer hükümeti kurma görevini bu kez milletvekili olan Recep Tayyip Erdoğan'a verdi. Hükümet kuruldu ve hikaye böylece başladı. Bu ilginç bir yani bir şeydir. Bir kişi için anayasanın iki maddesinin değiştirilmesi pek örneği de olan bir şey değil doğrusu. Ama bunu A K P anayasacılığı saymıyoruz. iki bin dörtte de seksen iki Anayasası döneminde yapılan değişiklik mantığına uygun şeyler yapıldı. Anayasanın doksanıncı maddesinde bir şey yapıldı. Anayasanın onuncu maddesinde yani temel hak ve özgürlükleri güçlendirici bir iki değişiklik yapıldı. İşte mevzuattaki o idam cezasına ilişkin kalan kısım kaldırıldı vesaire. Olumlu değişikliklerdi. Ne demek olumlu değişiklikler? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yapılan değişiklikler o güne kadar iki bin dört dahil olmak üzere iki bin üçün başındaki o ilginç değişikliği bir tarafa bırakalım. İki maddenin değişmesini hep seksen iki Anayasası'nın ilk halinden daha iyiye doğru temel hak ve özgürlükleri düzeltici değişiklikler idi. Örneğin bunun en önemlisi doksan dokuz değişiklikleri de vardır ama en önemli değişiklik üçlü koalisyonun iki bin bir yılında yaptığı anayasa değişikliğidir. otuzun üzerinde madde Geliştirilmiştir ve epeyce demokratik hale sokulmuştur. Anayasadaki problemlerin bir kısmı elbette sürdü. Ancak iki bin bir değişikliği seksen iki Anayasası'nda yapılan en ilerici, en demokratik değişikliklerdi. Ve bu değişikliklerin amacı büyük ölçüde A B'ye uyum bu dönemde yapılan değişiklikler. Fakat iki bin yedide iş değişti. iki bin yedi sonrası anayasa değişikliklerine A K P anayasacılığı dememin nedeni bu. seksen iki Anayasası'ndaki bir takım problemleri ve tarafa koyuyorum. Osmanlı Türk anayasacılığında mesela Bülent Tanör der ki seksen iki Anayasası Osmanlı Türk anayasacılığında bir tür geriye gidiştir. Çünkü ilk kez temel haklar ve özgürlükler konusunda bir geriye gidiş yaşandı. bin sekiz yüz yetmiş altı, bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir anayasası, bunların hepsinde temel haklar ve özgürlükleri daha geliştirici ve geliştirici, daha demokratikleştirici ve özgürleştirici düzenlemeler yapılmış idi. seksen iki Anayasası bu açıdan bir geriye gidiştir. İlk kez bizde bireyleri değil devleti koruyan ve kayıran bir anayasa yapıldı bin dokuz yüz seksen iki yılında ve Kasım'da kabul edildi. Sonraki değişiklikler, biraz önce söyledim, A B'ye uyum çerçevesinde yapılan olumlu değişikliklerdi. Ama iki bin yedi bir kırılma noktasıdır. Şimdi İlber Ortaylı'nın meşhur bir kitabı vardır, İmparatorluğun En Uzun Yüzyılı. Bana kalırsa Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en uzun yılı iki bin yedi yılıydı. Çünkü bu videoyu seyredenlerden hatırlayan hatırlamayanlar mutlaka olacaktır. iki bin yedi yılında bir Cumhurbaşkanlığı seçimi tartışması gündeme getirildi. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan edildi ama henüz ilan edilmeden önce bu bilindiği için bir anayasa tartışması başlatıldı. O anayasa tartışmasını da doğrusu A K P'ler başlatmadı. O dönemin C H P'si, işte ulusalcı C H P diyebilirsiniz, başka bir şey diyebilirsiniz. Ben öyle adlandırıyorum. E, C H P'si tarafından bu başlatıldı. Neydi bu tartışma? Tekrar söylüyorum, mecliste iki parti vardı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve onu destekleyen birkaç milletvekilinin toplam oyları ilk turda Cumhurbaşkanı seçmek için yeterli değildi. Anayasanın o zamanki halinde Cumhurbaşkanı seçimini düzenleyen maddede ilk iki turda Cumhurbaşkanı seçilemezse üçüncü turda salt çoğunluk aranıyordu ama ilk iki turda aranan sayı üç yüz altmış yedi idi. E, A K P'nin oy oranı üç yüz altmış yedinin altındaydı. Peki başlatılan anayasa tartışması neydi? Dediler ki ilk turda eğer üç yüz altmış yedi ile seçilecek ise o zaman toplantı yeter sayısı da üç yüz altmış yedi olmalı. Seçim günü geldi. Yanılmıyorsam Bülent Arınç'tı meclisi yöneten. Meclis e, toplantısı yapıldı, oturum açıldı, ilk oylama yapıldı ve tabii ilk oylamada üç yüz altmış yedi bulunamadı. E, ikincisinde de bulunamayabilirdi. Üçüncüsünde oy oranı yeterli olacaktı. Anayasada ya da iç tüzükte ilk oylamada üç yüz altmış yedi gerektiği yönünde bir düzenleme yok. Cumhuriyet Halk Partisi buna rağmen bu oylamayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Dedi ki burada bunu anlatmaya gerek yok. Hayli teknik bir anayasa konusudur. Eylemle iç tüzük değişikliğidir. üç yüz altmış yedi gerekirken ilk oylamada bu aranmamıştır. Dolayısıyla bu iç tüzüğün üstü kapalı bir şekilde değiştirilmesidir dedi. Ve Anayasa Mahkemesi ne yazık ki C H P'nin bu iddiasını ciddiye aldı ve iptal etti.
Bence Anayasa Mahkemesi'nin bugüne kadar verdiği en vahim, tartışmalı bile demiyorum, en vahim, en tatsız tuzsuz kararlardan biridir. Bir kişinin Cumhurbaşkanı seçilmesini istemiyorsanız demokratik hakkınızı kullanırsınız, bunu itiraz edersiniz, gösteri hakkınızı kullanırsınız vesaire ama Anayasa Mahkemesi'nin, anayasa yargısını bunu alet etmezsiniz. Mahkeme üzerinde bir baskı yapıldı ve Anayasa Mahkemesi seçimin bu ilk turunu iptal etti. İlk turda üç yüz altmış yedi kişi gerekiyorsa seçim için o zaman toplantı yeter sayısı da üç yüz altmış yedi olmalıdır dedi. Nasıl dedi bunu? Neye dayanarak dedi? Vallahi işin doğrusu gönül ister ki dedi Anayasa Mahkemesi. Gönül ister ki üç yüz altmış yedi olsun. Bu kötü bir karardır. Vahim bir karardır. Anayasa Mahkemesi kendi itibarını da epey zayıflatmış oldu bu kararla. Bu kararın hemen öncesinde yine hatırlayanlar olacaktır, bir e-muhtıra yayınlandı. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi neyse ki bu e-muhtıra karşısında da direndi. E hemen ardından bu karar çıktı. Bu karar çıktığında bence en mutlu insanlardan biri o sırada başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan'dı. Kameraların karşısına ben o akşam geçtiğini hatırlıyorum ve gayet güler yüzlü bir şeyle, ifadeyle bize Cumhurbaşkanı seçtirmiyorlar. En iyisi bir anayasa değişikliği yapmak, bu Cumhurbaşkanı da halk seçsin dedi. Şimdi o kararın doğal sonucu bu değildi. Ama Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesi Türkiye'de sağın tarihsel hayalidir. Şimdi Anayasa Mahkemesi bu kararın ardından e-muhtıra, mahkeme kararı vesaire, bu kararın ardından Erbakan'ın, Özal'ın, Demirel'in hepsinin hayali olan bu Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilme meselesini de gerçekleştirmek için bir fırsat bulmuş oldu. Dediğim gibi bu bunun zorunlu sonucu filan değildi ama bir fırsata dönüştürüldü bu üç yüz altmış yedi kararı. Ve hemen erken seçim kararı takip etti üç yüz altmış yediyi. O esnada A K P'nin oyları bütün anketlerde yüzde otuzlar civarında görünürken yapılan seçimde yüzde kırk yedi oy aldı. Bu kez meclise daha önce baraj altında kalan partiler, örneğin M H P de girdi. Abdullah Gül yeniden aday yapıldı. Bu adaylığın sonucunda Cumhurbaşkanı seçildi. Ee, anayasa değişikliği yapıldı. Ee, anayasa değişikliği halk oylamasına sunuldu. Bugün doğru dürüst hatırlayan bile kalmadı. iki bin yedinin sonunda yapılan dört beş maddelik anayasa değişikliği halk oylamasında yüzde yetmiş civarında oyla kabul edildi ve durup dururken e, Türkiye'deki bu o güne kadarki anayasalarındaki geleneğe aykırı bir sistem benimsenmiş oldu. Ve üç yüz altmış yedinin sonucunda bir de bir anayasa değişikliği bulduk elimizde, önümüzde. Yani aslında iki bin yedi yılı bir Aziz Nesin hikayesi gibidir de. Seçilmesini istemeyenler her açıdan başarısız oldular. Bir anayasa değişikliğine neden oldular, seçimlerde oy oranları arttı, Anayasa Mahkemesi'nin itibarı zedelendi vesaire. O zaman başlamıştır bana göre A K P anayasacılığı. Çünkü o güne kadarki çizgiden farklı olarak ondan sonraki anayasa değişiklikleri artık yalnızca bir siyasi partinin, bir siyasi hattın, ideolojinin ve bir kişinin çıkarları doğrultusunda yapılmıştır. iki bin yedinin özelliği budur. Zorunlu olmayan bir değişiklik fırsat bilinerek yapıldı. Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilir kuralı kabul edildi. E peki sonra ne oldu? Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçildi ve iki bin on dörde dek devam etti. Sistemin geri kalan hiçbir unsuru değişmedi ama. Parlamenter sistem olduğu gibi sürüyor. Bu arada iki bin on değişiklikleri yapıldı. iki bin on değişiklikleri Türkiye'de büyük kırılmalara, sol içinde kırılmalara da neden olan bir çabadır. Ne söyleyeceğimi tam olarak bilemiyorum o değişikliklere ilişkin. Çünkü New York'tan Andrew Arato'nun gördüğünü ne yazık ki Türkiye'de görmek istemeyen, Entelektüellerimiz oldu, yazar çizerlerimiz ve akademisyenlerimiz oldu. O da şuydu. Değişikliklere tek tek baktığınızda eh niye olmasın? Fena değil aslında. seksen iki Anayasası'nda sanki daha ileri bir adımmış gibi görünen değişiklikler. Ama aslında çoğunun ne işlevi olduğu da tartışılırdı. Örneğin büyük tezahüratla memurlara toplu görüşmelerine artık toplu sözleşme hakkı tanıyacağız dediler. Ama yalnızca bir sözcük değiştirdiler. Çünkü grev hakkı tanıma vesaire. Bunun gibi makyaj niteliğinde ama göze de hoş görünen değişiklikler yaptılar. Bunların en bilineni de işte bireysel başvuru hakkının tanınmasıdır ve desteklenmesinin çok önemli bir nedeni ki bunu büyük bir propagandaya dönüştürdüler. Geçici on beşinci madde tümüyle yürürlükten kaldırılacak ve on iki Eylül'ün sorumluları, darbe sorumluları yargılanacak. Bizler örneğin Kerem Altıparmak aslında o yargılamanın yapılması için bir anayasa değişikliğine gerek olmadığını yazdı, anlatmaya çalıştı filan. Bunların hiçbir yararı olmadı. Dediler ki darbecileri yargılayacağız, askeri vesayete son veriliyor ve iki bin on değişikliklerini bu şekilde anlattılar. Tabii o dönem hizmet hareketi olarak tanımlanan, daha sonra ülkenin ve partinin de iktidarın da başına bela olan cemaat canhıraş destek verdi bu değişikliklere. Ve yine hatırlarsınız belki Pensilvanya'dan Fethullah Gülen dedi ki keşke ölüler mezarlarından kalksalar da bu değişikliğe evet oy verseler. Anayasa değişikliği, H S Y K ya da Anayasa Mahkemesi gibi kurumlar dinin bir şartı değildir. Bir din adamı olduğu varsayılan, iddia edilen bir insanın böyle istekle desteklemesi de ne yazık ki yeteri kadar dikkat çekmedi. iki bin on değişiklikleri bana kalırsa bütün o ışıltılı paket Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu o zamanki adıyla ve Anayasa Mahkemesi'nin yapısını değiştirmek ve özellikle Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu ele geçirmek için yapılmış bir değişikliktir. Peki ne oldu sonunda? C H P yine bana kalırsa gereksiz bir iş yaptı. Anayasa değişikliklerini Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Anayasa Mahkemesi Hakimler Savcılar Kurulu'na gidecek birinci derece hakim ve savcıların seçim yöntemini belirleyen kuralı gereksiz bir biçimde iptal etti. Bu yüzden kadrolaşmadı cemaat H S Y K'da ama kadrolaşmak isteyenlerin önünü açan ve onların elini güçlendiren bir iptal kararı oldu bu. Sonuç on kişi, o sırada yirmi iki kişi vardı. on kişi birinci sınıfa ayrılmış hakim ve savcılar içinden kendi içlerinden seçilecek, seçilerek gönderilecekti. Bildiğim kadarıyla tamamı cemaat. Hepsi Adalet Bakanlığı listesinden kazandı. Ne demokrat yargı ne Yarsav birini oraya sokabildi. Onların böyle hayalleri vardı. O hayaller de gerçekleşmedi ve tamamı bakanlık listesinden seçildi ve sonra da işte bu şey yapıldı ki bunların da tamamına yakını cemaatti. Ve H S Y K bitti o andan itibaren. Şimdi o güne kadar yargı Türkiye'de çok mu demokratikti, çok mu özgürlükçüydü, çok mu matahtı derseniz buna hayır derim. Ama şah ile şahbaz arasında bir fark var ve şahbaz oldu. Dikiş tutmadı. O saatten sonra dikiş tutmadı. Dikişin tutmadığını ve bir aslında küçük çapta bir felakete neden olduklarını iki bin on üç sonunda fark ettiler. iki bin on dörtte yapısını değiştirdiler vesaire. Daha sonraki anayasa değişikliğinde de zaten H S Y K'nın yapısını bir kez daha belirlediler. Peki iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı seçim zamanı geldi. Recep Tayyip Erdoğan aday oldu ve kazandı. E, adaylığı sürecinde de dedi ki ben bugüne kadarki Cumhurbaşkanlarına benzemeyeceğim. Klasik bir öyle yerinde oturan birisi olmayacağım. Koşan, enerjik bir cumhurbaşkanı olacağım. Peki seçildi. İlk kez tarihimizde halk oylamasıyla bir kişi cumhurbaşkanı seçildi. Fakat Cumhurbaşkanı bunu söylerken anayasa bir parlamenter sistem anayasasıydı. Her ne kadar seksen iki anayasasının ilk halinde Cumhurbaşkanı bir parlamenter sistemde olduğundan daha güçlü yetkilerle donatılmış olsa da seksen iki anayasa koyucu da parlamenter sistemden vazgeçmemişti. Yani iki başlı yürütme organı vardır. Parlamenter sistemin özelliği budur. Meclise karşı sorumlu olan Bakanlar Kurulu'dur. Dolayısıyla yetki sorumluluk taşıyandadır. Yani bakanlardadır ve başbakandadır. Cumhurbaşkanının yetkileri vardır. Devlet başkanı sıfatıyla kullandığı bir takım önemli yetkiler vardır ama büyük ölçüde de semboliktir. Bu videoyu seyredenler şunu düşünebilir. Örneğin Almanya klasik parlamenter sistemdir. Avrupa'daki demokrasilerin tamamına yakını parlamenter sistemdir. Oralarda devlet başkanının adını kimse bilmez. Mesela Almanya'da kimse Cumhurbaşkanının adını bilmez çünkü semboliktir. Çok önemli bir makam değildir. İngiltere'de bilinir, en sembolü odur ama İngiltere'de kraliyet ailesi olduğu için devlet başkanlarının adı sanı bilinir ama sistemin işleyişine baktığınızda aslında etliye sütlüye karışmayan, karışmaması umulan, beklenen ve o kurala da uyan bir devlet başkanı modeli vardır. Şimdi iki bin on dörtte seçildi ve dedi ki ben enerjik bir cumhurbaşkanı olacağım. Fakat anayasa buna izin veren bir anayasa değildi. Bir süre böyle idare edildi. Ne zamana kadar? iki bin on yediye kadar. iki bin on altıda darbe girişimi, ardından ilan edilen OHAL ve yine hiç olmayacak bir iş yapıldı. OHAL koşullarında bir anayasa değişikliği. Ama bu sıradan bir anayasa değişikliği değil. Bu kez artık bir rejim değişikliği. Yalnızca bir hükümet biçimi değişikliği olarak bunu göremeyiz. Bir rejim değişikliği yapıldı ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adını verdikleri, doğrusu hiçbir demokratik sistemde eşi benzeri, demokratik ülkede eşi benzeri görülmeyen bir sisteme geçildi. Cumhurbaşkanına olağanüstü yetkiler verildi. Partisiyle de bağı devam edecek. Bu oylamada yüzde elliyi çok az geçen çoğunlukla kabul edildi ve yine artık bu tarihi herkes hatırlar herhalde. Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim günü yaptığı bir değişiklik. Hem OHAL koşullarında bu anayasa değişikliği yapıldı. Hiç olmayacak bir iş. Üstüne bir de Yüksek Seçim Kurulu mühürsüz oylarda geçerlidir dedi ve bunu seçim günü yaptı. Akşamında devlet başkanının yaptığı açıklama herkesin malumu. Atı alan Üsküdar'ı geç dedi. İş bitti ve Türkiye yeni bir sisteme geçti. Bu yeni sistem bana kalırsa yönetilemezlik vaat eden bir sistemdir. bin dokuz yüz dokuz yılında kabul edilmiştir. Bu topraklarda parlamenter sistemin ana ilkesi, yani bakanların meclise karşı tek ve toplu sorumluluğu ilkesi bin dokuz yüz dokuzda kabul edilmiştir. yirmi bir Anayasası istisnai özel bir anayasadır. yirmi dörtte, altmış birde ve seksen ikide hep meclis üstünlüğü. seksen ikide her ne kadar yürütme organı ve Cumhurbaşkanı ayağı biraz güçlendirilmiş olsa da hep meclis üstünlüğü ilkesi ve bu gelenek hakimdir. yirmi dörtte de altmış birde de. yirmi dört devlet kurmayı hedefleyen bir anayasaydı. altmış bir siyasal demokrasiyi kurmaya hedefleyen bir anayasaydı. seksen iki anayasası dediğim gibi belli açılardan geriye gidişi temsil eder ama parlamenter sistemden ve meclis üstünlüğü sisteminden vazgeçmediler. Ama iki bin on yedi bunu bıraktı. Yani bizim tarihsel birikimimize, yüz yıllık birikime tümüyle yabancı bir sistem getirdiler. Şimdi bu bana kalırsa akıl almaz bir iş.
Bu öyle bir sistem ki parlamento ile Cumhurbaşkanı aynı siyasi görüşteyse Cumhurbaşkanı'nın neredeyse mutlak egemenliği, farklı siyasi görüştelerse de birbirlerinin önüne engel çıkarabilecekleri ve başka türlü bir yönetilemezlik. Ve tabii olağanüstü yetkiler. Çok sayıda yetki. Şimdi açın herhangi bir ayın resmi gazetesine bakın. Mayıs ayının resmi gazetesine bakın. Pek kanun görmeyeceksiniz. Karardır, Cumhurbaşkanı kararnamesidir, Cumhurbaşkanı kararıdır vesaire. Atamalara bakıyorsunuz, yüzlerce binlerce atama. Hepsinin altında aynı kişinin imzası var. Ve bir insanın bu kadar insanı tanıma ihtimali yok. Bilme ihtimali, o atamaların hepsini tanıyarak bilerek yapma ihtimali yok. Herhangi bir kişinin yok. Yani Recep Tayyip Erdoğan'dan söz etmiyorum. Onun yerine bir başkası da Cumhurbaşkanı olsa aynı yetkilere sahip olacak ve aynı iş yüküyle karşılaşacak aynı zamanda. Dolayısıyla bu iki bin on yedi anayasa değişikliği A K P anayasacılığının zirvesini temsil eden bir şeydir. Evet, bir yani iki bin on dörtten sonra Türkiye bir tercih yapmak zorundaydı. Ya Cumhurbaşkanı anayasada parlamenter sisteme tanınan Cumhurbaşkanı yetkilerine uyarak hareket edecekti ya da anayasa Cumhurbaşkanı'na göre değiştirilecekti. iki bin on yedide bu tercih yapıldı ve anayasa Cumhurbaşkanı'na göre değiştirildi. Bu aslında bir kişi için yapılmış bir değişikliktir ve tahmin ediyorum, bunun da çok güçsüz bir tahmin olduğunu düşünmüyorum. Yarın bir gün A K P iktidarı kaybetse herhalde hepimizden daha fazla parlamenter sisteme geçmek isteyecek olan parti de o olacaktır. Çünkü yüzde otuzlarda oyla parlamenter sistemde hep iktidar ya da iktidar ortağı olmak varken durup dururken de doğrusu bir kişi yüzde elliye mahkum ettiler ve bakın bugün onun sıkıntısını yaşıyorlar ve günümüzde bugünlerde bu konuşulan anayasa değişikliğinde de aslında satır aralarında, bazen satır arasından biraz daha öne çıkıyor. Hep acaba şu yüzde elli meselesini mi değiştirsek, yüzde kırk mı yapsak, böyle olmuyor vesaire gibi şeyler. Çünkü herhalde bundan sonraki seçimi artık kazanamayacağını düşünüyor. Yani bir kişi için yapılmış bir değişikliktir. O yüzden A K P anayasacılığının iki, iki temel niteliği olduğunu söyleyebilirim. Bir, o güne kadarki hattın dışında seksen iki anayasasında yapılan düzenlemelerden farklı olarak bir siyasi ideolojinin ve bir kişinin çıkarları ve siyasi istikbali düşünülerek yapılmıştır. Bu birincisi. İkincisi, anayasa değişikliği ve anayasa tartışması tam da bugün olduğu gibi hep yeni ittifaklar kurmak aslında anayasanın dışında olan biteni organize etmek için. Yani Mümtaz Soysal'ın bin dokuz yüz altmışlarda yazdığı Mümtaz Hoca'nın Dinamik Anayasa Anlayışı kitabı başka hiçbir ülke yoktur ki Türkiye kadar anayasa tartışılsın diye başlar. Böyledir. Bu bin sekiz yüz yetmiş altıdan beri bu ülkede, bu topraklarda anayasa tartışılıyor. Bu aslında metinlerin çok suçsuz, günahsız metinler olduğunu da gösteren bir şeydir ama e, bu, bu ayrı bir konu tabii. E, fakat A K P, hatırlayın iki bin on birdeki Anayasa Komisyonu'nu hep anayasa tartıştırdı. Hep anayasa tartıştı. Yani iki bin yediden itibaren biz mütemadiyen anayasa tartışıyoruz. Ve hangi terminoloji kullanıyor? Askeri vesayete son vermek, sivil anayasa, kısa anayasa, demokratik anayasa, özgürlükçü anayasa. Ama iki bin yedi, iki bin on, iki bin on yedi değişikliklerine bakıyorsunuz. Daha demokratik, daha özgürlükçü bir düzene geçmedi bu ülke. Değil mi? Yani özellikle iki bin on yedi değişikliği hakikaten her şeyi alt üst eden bir değişiklik oldu.
E, ama A K P bunu çoğu zaman beceriyle, bence şu anda artık onu yapamıyor. Büyük bir beceriyle çeşitli ittifaklar kurmak, kendisine bir yeni politik alanlar açmak için kullandı ve yine aynı şeyi, yine aynı şeyi yapıyor. Bu son on on iki yılın özelliği. iki bin on birde dört partiden oluşan üçer kişi on iki kişilik bir komisyon kuruldu. Oy birliği, değişikliklerde oy birliği şartı arandı. dört parti, üçer kişi, toplam on iki kişi oy birliği şartı aramak oradan anlamlı hiçbir değişiklik çıkmasın demektir. Nitekim aylarca bu anayasa tartışmaları devam etti. Gazeteler iri iri manşetler attı. Anayasanın ilk maddesi yazıldı, yaşasın filan diye şeyler okuduk, gördük. Ne oldu sonunda? elli altmış maddede uzlaştık dediler ki o elli altmış maddenin hiçbiri çok da önemli maddeler değildi. Hayati olan herhangi bir konuda o dört partinin uzlaşma ve oy birliğiyle karar alma ihtimali yoktu. Ama o sırada çeşitli ittifaklar kuruldu. Kamuoyu bol bol sivil anayasa tartışması yaptı, özgürlükçü anayasa tartışması yaptı, askeri vesayet tartışması yaptı. A K P oradan kendilerine, kendisine farklı kanallar açtı, farklı destekler aldı. E sonunda da bir anayasa filan yapılmadı. Ben A K P'nin anayasa tartışmasının anayasa metniyle ve anayasayla ve Türkiye'nin anayasacılık tarihiyle çok da fazla ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Bugün de düşünmüyorum, o zaman da düşünmüyordum. Yani bu özellikle bizde liberal anayasacıların çok sevdiği bu sivil anayasa, özgürlükçü anayasa filan gibi ifadeler konusunda bu kadar tutkulu olsalardı herhalde şimdi böyle bir sistemle yönetilmiyor olurduk ve Türkiye şu anda hali hazırdaki anayasanın temel ilkelerine uymaya, uyulmaya muhtaç. E şimdi bu koşullarda bir partinin hadi bakalım şimdi bir anayasa yapalım, bu artık demokratik bir anayasa olsun ve bu askeri vesayetten, askeri vesayet anayasasından kurtulalım demesinin bence, bu benim elbette görüşüm, çok da ciddiye alınabilir bir tarafı yok. Heh, bundan ötesi falcılıktır. Yeni anayasa yaparlar mı, yapmazlar mı, değişiklik yaparlar mı, kiminle uzlaşırlar filan hiçbir fikrim yok doğrusu. Belli de olmaz bu ülkede neler olacağı. Belki uzlaşırlar, anayasanın bir iki maddesini değiştirirler vesaire vesaire. Ama zannetmiyorum. Böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Konunun da anayasa ile ilgili olduğunu ve anayasacılıkla ilgili olduğunu zannetmiyorum. Bu memleket on yıllardır tüm siyasi açmazlarını hukuk metinlerine havale eden siyasi partiler ve siyasetçilere tanık oldu. Yine rahmetli hocamızdan bir örnek vereyim. bin dokuz yüz altmışta darbe olduktan sonra Yeni Forum dergisinde Mümtaz Soysal'ın yazdığı makalenin adı Suçsuz Anayasa'dır. Çünkü Demokrat Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi kendi arasındaki o kavgayı ve aslında sınıf kavgasını, yani asker burjuvazinin asker sivil bürokratik kanadıyla aynı sınıfın burjuvazinin büyük toprak sahipleri ve ticaret burjuvazisi arasındaki kavgayı anayasaya havale ettiler. Anayasadan kaynaklanıyormuş gibi altmış darbesi anayasayı çöpe attı. Yeni bir anayasa yaptı. Şimdi bitmedi bakın tartışma. Bu ülkede anayasa tartışması bitmiyor. Şimdi bir ülkede anayasa tartışması hiç bitmiyorsa o zaman aklı başında insanların şunu düşünmesi lazım. Sorun anayasa metninde olmayabilir. Ya da anayasa metinlerini değiştirerek biz sorunlarımızı çözemeyebiliriz. Ki çözemiyoruz işte. Bakın altmış bir, on iki Mart'tan sonra yetmiş iki, on iki Eylül'de bin dokuz yüz seksen iki Anayasası, iki bin on değişikliği, iki bin on yedi hepsi Hakimler Savcılar Kurulu, daha sonraki adı Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, şimdiki adı yine Hakimler Savcılar Kurulu da değişiklik yaptı. Denenmeyen hiçbir seçim şeyi kalmadı, yapı kalmadı. Biz her şeyi bu ülkede denedik. Yargı bağımsızlığı konusunda yaşadığımız sorunlar hep daha da kötüleşti. iki bin yedi yılına ilişkin E, söylenmesi gereken önemli bir şey var. E, A K P anayasacılığında e, Adalet ve Kalkınma Partisi Ergun Özbudun başkanlığında altı yedi kişiden oluşan bir komisyona anayasa sipariş etti. Ve o anayasa metnini hazırladılar. Özbudun başkanlığındaki heyet partiye gönderdiler. İşte bildiğim kadarıyla parti üzerinde de bir takım çalışmalar yapıldı. O dönem bu çok tartışıldı, konuşuldu. Eğer Radikal ve Radikal iki arşivi bugüne dek kalsaydı onu yok etmeselerdi bu konuda çok yazı da çıktı. O dönemde doğrusu basında ama özellikle Radikal'de bu tartışmalar sırasında. Örneğin o anayasa taslağının bugünden bakılınca aslında daha da ilginç görünen tarafı, örneğin Cumhurbaşkanı konusundaki seçeneklerden biri evet halk tarafından seçilmesiydi ama taslak çok klasik bir parlamenter sistem öngörüyordu. Fakat bu taslak kayboldu gitti. Sanki hiç yapılmamış gibi bugün. iki bin sekiz yılında Adalet ve Kalkınma Partisi iki anayasa değişikliği yaptı. Ardından da kapatma davası açıldı. Bu da aslında A K P anayasacılığının önemli duraklarından biridir. Anayasanın onuncu ve kırk ikinci maddesi türbanı kamu kurumlarında, üniversitelerde kamu kurumlarında serbest bırakmak için değiştirildi. Garip olan nedir? Arkadaşlar, türbanı yasaklayan bir mevzuat yok bu ülkede. Yasak olmayan bir şeyi bir iki yıl önce başlayan, yeniden başlatılan tartışmayı da hatırlayın. Hani önce Kılıçdaroğlu biz serbest bırakacağız dedi, işte bir yasal güvence altına alacağız dedi. Bunun üzerine ha öyle mi? Hemen, o zaman hemen anayasa değişikliği yapalım dedi A K P'liler filan. Türban yasağı yok Türkiye'de. Mevzuatta bir yasak yok. Bu tuhaf yasak Anayasa Mahkemesi'nin zamanında verdiği iki karar ve ardından Danıştay'ın idari yargının verdiği kararlardan ve uygulamadan kaynaklanıyordu. Böyle bir yasak yoktu. Yasak olmayan bir şeyi serbest bırakmak ve güvence altına almak için anayasanın onuncu ve kırk ikinci maddesini değiştirdiler. Konu Anayasa Mahkemesi'ne taşındı ve Anayasa Mahkemesi tartışmalı bir kararla bu değişiklikleri iptal etti. Bakın ne güzel, A K P bir kez daha mağdur oldu. Ve hemen ardından gizliden gizliye acaba A K P'li mi diye beni çok düşündürten Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılarından biri tuttu bu parti hakkında, iktidar partisi hakkında absürt bir kapatma davası açtı. iki bin sekiz yılında. Neyse ki kapatılmadı. iki bin bir yılında yapılan anayasa değişikliklerinden biri olan altmış dokuzuncu maddedeki anayasanın siyasi parti yasakları ile ilgili hükümlerden biri olan altmış dokuzuncu maddede eklenen bir ek yaptırım A K P'yi kurtardı. Neydi o? Belli yoğunlukta eylemler işlendiğinde kapatma yaptırımı dışında partilere devlet yardımından kısmen ya da tamamen mahrum bırakma yaptırımı öngörülmüştü. iki bin bir yılındaki düzenlemelerden biri buydu. Bu A K P'nin işine yaradı. E, devlet yardımından kısmen mahrum bırakma yaptırımı verildi. Bu <laughs> yaptırım iki tarafı da memnun etti. Birisi dedi ki bak kapatmadılar, demek ki ortada kapatılacak bir şey yok. Diğeri dedi ki e canım bak laikliğe aykırı eylemlerin odağıymışsınız ama çok da değilmişsiniz. Bunun karşılığında işte size böyle bir yaptırım verdiler filan. Ertesi gün çıkan gazetelerde iki tarafın gazeteleri de aslında memnundu. Bunlar da A K P anayasacılığının önemli duraklarıdır. Hem artık hiç hatırlanmayan Özbudun taslağı, ardından onuncu kırk ikinci madde değişiklikleri ve sonrasında açılan kapatma davası. Yani bunları da ihmal etmemek gerekiyor. Belki bir parantez içinde aslında bunu bütün bir A K P anayasacılığına ve A K P'li yıllara yaymak mümkün. O dönemde bu işleri yapanlar, işte bu ulusalcı yargı dediğimiz, işte ulusalcı C H P, Baykal C H P'si dediğimiz insanlar bu parti arkasındaki büyük Batı desteğini, Amerika ve Avrupa Birliği desteğini ve ulusal ve uluslararası sermaye desteğini uzunca bir süre devam eden, ki hala aslında büyük ölçüde devam ediyor, desteğini görmezden geldi. Bu işlere giriştiler. Yani ben A K P anayasacıları ve A K P yıllarını A K P'ye verilen sermaye desteği, ulusal ve uluslararası sermaye desteği, Amerika ve Batı desteğinden hiç ayırmadan incelemekten yanayım. Yine hadi bir parantez daha açayım. Örneğin OHAL döneminde Cumhurbaşkanı sıfatıyla Erdoğan iş insanlarıyla yaptığı bir görüşmede ne dedi? Neden şikayet ediyorsunuz ki dedi işte. Bakın grev yasaklayabiliyoruz biz bu yetkilerle. Bu çok önemli bir şeydir. Bir cümledir. Hem o anayasacılık hem o hukuk anlayışı hem OHAL hakkında ve sermaye siyaset ilişkisi ve hukuk ilişkisi hakkında da epey fikir verici bir açıklamadır. Yani iki bin yedi ve iki bin sekizdeki bu hengame içinde ufak tefek ayrıntı, bugünden bakınca sanki ayrıntı gibi görünen bu şeyleri de atlamamak gerekir. Sözün özü, A K P anayasacılığı hem Türkiye anayasacılığındaki bir takım hastalıkların tekrarını içerir. Her sorunun nedenini ve çözümünü anayasa metinlerinde ve hukuk metinlerinde aramak bu bir sorundur. Ama bunun ötesinde ve bundan farklı olarak iki bin yediden itibaren o hattın dışına çıkmıştır. Anayasa değişikliklerini tekrar ediyorum, bir ideolojinin, bir siyasi hattın, bir kişinin çıkarları ve politik çıkarları doğrultusunda gerçekleştirmiştir. iki bin on yedide bunun zirvesini gördük. Bugün sorduğunuz bu iktidar partisine dahil insanlar da sorsanız size aynı şeyi söyleyecektir. Evet, aslında bu değişiklik bir kişi için yapıldı. Ve ondan sonra bu sistemin sürmeyeceğini ya da sürmemesi gerektiğini aslında onlar da farkında. Ben şimdiki tartışmalarında yeni ittifaklar ve yeni siyasi alanlar, yeni tartışma alanları açmak için bir fırsata dönüştürüldüğünü ve olup bitenin yine aslında anayasayla çok da ilgisi olmadığını düşünüyorum. Bu, bu konuda herhalde bunları söylemek yeterli olacaktır.